Bir tane vurabilsem havaya kalkacak. Biraz daha gidersen kardeşim alacağım. Seni de affetmeyeceğim güzel kardeşim. Üçüncü skill gel baba. Sıçra o üçüncü skill'le. Aşağıya güzel bir gank atmak istiyorum derken tekli dereceli muhteşem mücadelemize yeni metanın en güçlü kahramanlarından ve junglerlarından olan Xin Zhao maçımıza sen de hoş geldin. Bu heyecan dolu videomuza geçerken videomuzu beğenerek desteklemeyi de unutma. Oo bak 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 bak, seni gidi seni, benim ormanıma gelip ward atarsın ha, beni görmek istersin ha. Akıllı bir mid daha geliyor. Şimdi bu maçımızı hızlı bir şekilde geçmeden önce jungle'ımızı yavaş yavaş dönerken Xin Zhao'nun yeteneklerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsun ki Xin Zhao'nun her üçüncü saldırısında pasifi etkili olarak hem rakibe bir miktar daha ek fiziksel hasar veriyor hem de bir miktar canımızı yenilemiş oluyoruz. İlk yeteneğimiz ise bir sonraki vuracağımız saldırıların ilk 3 saldırısını hem kuvvetlendiriyor hem de her vurduğumuz saldırıyla birlikte diğer yeteneklerimizin süresini 1 saniye azaltmış oluyoruz. Hem de rakibi havaya kaldırarak 0.75 saniye zıplatmış oluyoruz. O sırada rakip de tabii hareket edemiyor. İkinci yeteneğimiz gördüğün gibi muhteşem bir mızrak çıkararak o alana ciddi bir fiziksel hasar vururken hem de rakibi 1.5 saniye %50 yavaşlatmış oluyor. Güzel bir gank atmak istiyorum. Olaf'a çok temiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Gördüğün gibi 3. skill rakibe atlamamızı, rakibe atılmamızı sağlıyor ve atıldığımız alana hem büyü hasarı veriyor hem de rakibi %30 yavaşlatarak bizim de 5 saniye saldırı hızımızı %40 arttırmış oluyor. Yani 3. yeteneğimiz çok fonksiyonel, alana büyü hasarı vermiş oluyoruz. Rakibi yavaşlatmış oluyoruz. Ek olarak da kendi saldırı hızımızı arttırmış oluyoruz. Üçüncü yeteneği o yüzden çok beğeniyorum. Umarım Olaf'ı alırsın diyordum kardeşim. Eline sağlık. Boşa gank atmamış oldum. Bir canla da olsa rakibi almam beni çok mutlu etti. Ultimiz muhteşem bir şekilde çevremize hasar çıkartarak rakibi hafif dışarıya savuruyor. Hem de bir çevremize kalkan ören, fiziksel hasar çıkartan güçlü bir kalkan örüyor. Hem de rakipten gelen saldırıları 3 saniyede olsa bloklamış oluyoruz. Artı olarak da rakibin canının %15 kadarına da ek fiziksel hasar vurmuş oluyoruz. Derken ikinci bir gengimize atmak istiyoruz. Şöyle güzel atıyoruz. Master Yi'mizi de düşürürsek çok güzel olacaktı. Biz alamadık killimizi ama takımımıza güzel bir kill çıkartmış olduk. Karşı jungle'ı düşürmek bizim için çok mühim biliyorsun ki. Ama şöyle bir üzücü şey var ki top lane'e gank atmama o rakibi almasına rağmen Olaf'a tekrar Garen düşmüş. Ben de onun yerinde olsam Olaf'a düşebilirdim. Çünkü Olaf çok etkili. Garen'e karşı rahatlıkla ezici üstünlük sağlayabilen bir hero. Bir kafayı kaldırmıştı. Bizimkiler üstündü. Hasar çıkarmıştı. Ultimizi açmamıza rağmen rakibe çok yaklaşamadık. Ultiyi açmada biraz acele ettik. Ultiyi açmada şu an benim yaptığım gibi acele etme. Video çekiyorum diye gaza gelme.
Of, çocuğun canı bir ve çok güzel alıyoruz. Elinize sağlık. Kill bende kalmış oldu ama Akali'de güzel bir ignite attı. Akali düşer ve kurtaramam maalesef. Master Yi'nin canı full. 3 gank attık. 3 gankimizin de 3'ü başarılı oldu ama Olaf tabi geç kesildiği için bizden asist sayılmadı. 3 gank de gayet başarılıydı. Can vermeden rakip jungle düşürürken. Ve çok önemli bir duyuru da biliyorsun ki önceden haftanın en iyi yorumcuları diye bir konsept hazırlıyorduk ama Ahri'yi burada sıkışmaya devam ediyoruz. İnşallah alırız burada. Gerekirse sıçra atacağım. Hava bir tane vurabilsem havaya kalkacak. Üçüncü skill'le süslersek de Akali'ye tertemiz bir kill çıkarmış olduk. Duyurumu hemen yapayım yoksa olaylar bayağı karışıyor. Bak bizim mesela Olaf üstüne gidiyor Akali'nin. Biraz daha gidersen kardeşim alacağım. Seni de affetmeyeceğim güzel kardeşim. Çok ciddi hasar veriyoruz ama maalesef Olaf elimizden kaçıyor. Olsun, Master'ı alırsak bize kafi. Üçüncü skill gel baba. Sıçra o üçüncü skill'le. Çok güzel. Akali'ye bir kill kazandırmış olduk. Olaf alabilir miyim bilmiyorum. Çok fazla canı gitmiş. Tamamdır. Akali eline sağlık. Hemen duyurumu yapayım yoksa işler çok karışıyor. Çok fazla gank atmam, iş yapmam gerekiyor. Bak görüyorsun. Kaç saniyede neler oldu? Master Yi geldi. Olaf geldi. Şimdi Ahri geldi. Biraz en azından zorlayayım. Biraz canını azaltayım. Bizimkinin trade'de takasını biraz daha kolaylaştırmış olayım. Biliyorsun ki önceden haftanın en iyi yorumcuları diye bir konsept yapardık. Instagram, Discord dahil her yerde paylaşırdım bunu bütün sosyal medya ağlarından. Yani bu ne demek oluyor? Sen her videomuza yorum yazıyorsun ya, en içten, en kaliteli, en açıklayıcı ve güzel yorumları biz haftalık olarak en iyilerini seçiyorduk, en trendlerini seçiyorduk ve her bütün sosyal medyamızda art olarak bir sonraki videomuzda paylaşıyorduk. Şimdi o konsepti değiştirdik. Dedik ki hafta biraz kısa olabiliyor. Dedik ki ayın en iyi yorumcuları konsepti yapalım. Kasım ayının en iyi yorumcularının olduğu konseptimizi hazırladık. Kasım ayının en iyi yorumcuları, tebrik ederim. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Bizi gerçekten yorumlarına beni çok mutlu ettin ve her ay bunu gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Şu an Aralık ayına girdik ve Aralık ayının en iyi yorumcusu olarak da seni paylaşmayı geçmeyeceğim. Sen de en özel, en içten yorumlarını videonun altına yazarak bana destek olabilirsin. Artı sen de ayın en iyi yorumcularından olabilirsin. Aşağıya güzel bir gank atmak istiyorum derken Master Yi, Allah'ım nasıl kaçarsın, delireceğim. Nasıl kaçtı o? Oy, çok temiz bir sıçra attı çocuk ya. Hem ultimi failledi hem killimi failledi. Master eline sağlık, tebrik ederim. Çok güzel kaçtın elimden. Can da güzel yenilemişsin bakıyorum ikinci skill'i ama bu his kaçamayacaksın kardeşim. Muhteşem hasar çıkararak bu lane'in de hem kulemizi alıyoruz hem killimizi alarak burada Word oynamış oluyoruz. Gel Ahri'cim, sana da yapışalım. Ama maalesef Xin Zhao'nun bir kötülüğü, sadece 3. skill rakibe yaklaşabiliyoruz. Başka türlü rakibe maalesef giremiyoruz veya yakınlaşamıyoruz. Sadece atılma skillimiz 3. skill. O da olmasa ne yapardık bilmiyorum. Ahri tekrar zorlamaya geliyor. Doyamamış galiba çıkardığımız hasarlara. Şöyle bir ah yaklaşamadım. Çocuk güzel stun attı. Burada düşmezsem iyidir. Master yaklaşmak istedi ama güzel failledik. Dediğim gibi sen de bu videoyla alakalı en özel, en içten görüşlerini aşağı yorumlara yazarak sen de bu Aralık ayının en iyi yorumcularından olabilirsin. Görüşlerini aşağı dile getirmeyi unutma.
Şimdi o sırada bizimkiler bot lane'i iyi ittirmişken, pushlamışken, kill'lerini de almışken, rakip jungle düşmüşken ne yapıyoruz? Hemen ejderimize giriyoruz ve bundan faydalanmak istiyoruz. Ama rakip gördüğün gibi şu an bir de hatırlatmam gerekir ki bu plata çıktığım, plata çok az kaldığı bir maç. O yüzden rakip çok ciddi güzel oynuyor. Oo, bizimkini iyi zorladılar. 3v1 attılar. Biraz yaklaşırsa Master'ı alırım, affetmem. Onu söylemek istiyorum güzel kardeşim. Ezreal'in de güzel desteğiyle Master atladığına, bize girdiğine pişman ettik. Xin Zhao metanın en güçlülerinden dedik. Evet, jungle olarak metanın gerçekten en güçlü hero'larından biri ve birçok hero'yu failleyebiliyor, counterlayabiliyor. En örnek vermek gerekirse en çok oynanan ve sevilen, hareketli olan, mobilitesi çok yüksek olan Lee Sin'in counter'ı diyebilirim. Lee Sin'e karşı çok güzel gidiyor. Early de güçlü, late de güçlü, her türlü iyi giden bir hero. Sadece ne yapacağını, nerede, nasıl bir şekilde hareket edeceğini bilmen lazım. Çünkü mobilitesi çok iyi olmayan, biraz yavaş kalabilen bir hero olduğu için Xin Zhao oynarken çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Böyle her yere atlarsan çıkamayabilirsin. Atlama yeteneği sadece bir tane var derken Olaf'a yaklaşıyoruz ve güzel tutturduk skill shot'ımızı. Artı olarak ne yaptık? Çarpımızı ona tutturarak rakip bizden kaçamadı. Hem de güzel ciddi bir hasar yiyerek Olaf'ımızı düşürerek Baron Lane'i de güzel rahatlatmış olduk. Alamete girebilirsek alabilirsek güzel olur ama Mastery bence uyandı. %100 uyanmıştır. Bu tarafa geliyordur diye tahmin ediyorum. Dikkat etmemiz lazım. 3 kişi rahatlıkla alırız. Master atlarsa buraya kendi kaybeder. Geldi ki gelecek, dayanamayacaktır. Dolayısıyla canlar, yazdığın her bir yoruma, her videonun altındaki yorumuna, beğenine çok önem veriyorum. Ve hani beğeniyle ve yorumlarla destekleyenlere de elimden geldiğince paylaşmak istediğimden böyle bir şey yaptık derken acayip bir savaş dönüyor burada ya. Mid'de bizim Akali'yi kovalayacaklar diye biz arada kaynamasak bari. 3v1 attım. Güzel bir ultiydi. En azından faillemiş oldum rakibi. Master'a çok güzel tutunduk. Raster'ı aradan çıkardık ve Ahri'yi de aradan çıkararak muhteşem bir savaş çıkardık burada. İyi bir TF çıkardık burada. 3v1 girdik ama takımımız bizi etkili bir şekilde destekledi ve sonları rakibin kaçınılmaz oldu. Bu bize büyük bir artı sağlayacaktır. Mid'de bir kulemizi aldık. Alametle de bunun devamı gelecektir. Ve yine hatırlatmam gerekir ki ve bilmen gerekir ki Wild Rift'in TR çıkmasına çok az bir zaman kaldı. 10 Aralık'ta tamamen çıkıyor ve Türkçe muhteşem içeriklerle sıfırdan sana Wild Rift'i anlatmaya başlayacağım. Bunun sözünü zaten vermiştim. Sıfırdan yeni başlayanlar için 10 veya 11 Aralık'ta yeni başlayanlara özel Wild Rift videomuz çıkacak. Her şeyi sıfırdan anlatacağım. Öğrenmek isteyenler beklemede ve takipte kalmayı unutmasın. Bu tarz bir videoyu zaten bekleyenler de aşağıya yazsın. Abi ben yeni başlayanım, bu oyun hakkında fikrim yok, böyle bir video çek diyebilirsin. Xin Zhao'ya da build olarak tank build'e çıkıyoruz. Saldırı birazcık oluyor üçlü kuvvetle birlikte ama daha çok tankımsı oluyor. Şu an gördüğün gibi takıma kazandırdığımız etkili gankler sayesinde takımımız güçlendi ve TF'lerde çok etkili savaşlar çıkarabiliyorlar. Rahatlıkla kendi kendilerini idame ettirebiliyorlar. Biz de top lane'den pushladık. Kule ettirirken, kule almaya çalışırken bir tavsiye vermiş olayım. İlk skillinizi açın, öyle kule ettirin. Çünkü 3. vurduğunuz saldırı ilk skillinizde havaya rakibi fırlatıyor. Aynı şekilde kuleye de daha fazla hasar vermenizi sağlıyor derken Olaf iyi üstümüze geldi. Çocuğu çıkartabilirdik aradan ama güzel bir sıçrayla çıktı çocuk.
Sıçra ulti kombosu yapar mıyız derken sıçra ulti kombosuyla iki tane killimizi neredeyse garantiliyorduk. Ama tabii ki Ahri de ultisini kullanarak bizden kaçtı. Kule pushlamaya devam ediyoruz. Çünkü bizimkiler midden biraz olayı verdi. İttiremeyecek gibi oldu. En azından bir kule daha takıma kazandırmak istiyoruz. O Jinx aslında yaklaşabiliriz. Var mı Blitzcrank yanında? Ya yoksa kardeşim hiç affetmeyeceğim. Kusura bakmayacağım. Muhteşem hasar çıkarıyorum zaten. Sen de mi sıçra kullandın? Sen de sıçra kullandıysan sıçra kullandığında tam pişman ediyorduk ki. Tam iyi zamanda kaçtın ya Jinx. Yani hayatta insan bu kadar şanslı olmamalı. Kaç kere kill kaçırdık ya. Şu an 4-0-8 değil 7-0-8, 8-0-8 falan olmamız lazımdı. Bu arada ben o base'den hasar yedim. Yüksek ihtimal düşerim ama maçımızı da kazandırmış oluruz takıma. Muhteşem bir maç ve anlar yaşadık. Umarım böyle kaliteli videoların devamlı gelmesini istiyorsan da sen de aşağıdan kanalımıza abone olmuş ve zil butonuna tıklamışsındır. Çünkü zil butonuna tıklarsan ilk yeni video ve her gün yayınladığımız öğleden sonraki yayınlarımız ve hafta sonu gece yayınlarımızdan sen de ilk önce haberdar olmak ve birçok güzel sohbet, muhabbeti ve yayınlarımızı, o anlarımızı kaçırmak istemiyorsan zil butonunu açık tutmayı da unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal diyorum. Sana özel hazırladığım Xin Zhao videosunu videomuzda gelsin. Görüşmek üzere. Ben Berşah.
I'm working, I wanna be great, yeah. Working, I wanna be paid, yeah. Every decision I made, yeah. I ain't ever been afraid, nah. I'm always trying new things, yeah. That's how you grow and succeed, yeah. Man, you just gotta believe, yeah. So listen up while I proceed, yeah. Want a couple hundred grand, like, yeah. Got a couple hundred plans, like, yeah. Man, I do it for the fans, like, yeah. I don't do it for the gram, no. Do it for the gram, no. Do it for the gram, oh, nah. I don't do it for the camera. I just do it 'cause I love it, do it 'cause I want it. I can never get enough, yeah. Don't judge so quickly. Yeah, we've all been guilty. And this life's real tricky. Just keep your head down with I've been making tracks so I feel okay. I've been making tracks so I feel this way. Make 'em back to back or I'd go insane. Every single week it resets my brain. I will not retreat from doing my thing. Rap, track, rock, love it all the same. Don't judge me 'cause I play the game. Understand art always has to change. I do not wanna be put in a box. Without this music I know I'd be lost. I want my music to finally take off. If you hate on me, you don't know me at all. Keep my head down, I don't have no regrets. Everybody gets so crazy upset. Sometimes it's better to think and reset. You never know when you'll take your last breath, yeah. Don't judge so quickly. Yeah, we've all been guilty. And this life's real tricky. Just keep your head down with me. I wanna party like Gatsby. I want a girl call me daddy. I want a personal cabbie, driving me all around Cali. I want a place in the valley. I want a hook that is catchy. I want my life to be classy. Man, I just wanna be happy. I've been like rolling.